İki yıldan fazla sürede tamamladığı Geç Dönen Sevgili kitabının ardından yazarlığa ilk adımını atmış olan Uğur Eren ile gerçekleşen röportajımız sizlerle.
Merhaba değerli izleyenler, sizleri değerli konuklarla buluşturmaya devam ediyoruz. Yanımda yazar Uğur Beyefendi var.
Benim ismim Uğur Eren, otuz altı yaşındayım. Ee, İstanbul'da doğdum. Ee, eğitim hayatımın birçoğunu ikamet ettiğim ilçede tamamladım. Üniversitenin işletme bölümünden mezun olduktan sonra uzun yıllar özel bir lojistik firmasında çalıştım. iki bin on sekiz yılının sonunda görevimi bırakarak edebiyat dünyasına adım atmaya karar verdim. üç yıllık bir çalışmamın ardından kitabımı yayınlamaya karar verdim.
Peki biraz bu kitabınızdan bahsedelim mi? Biliyorum e, siz kendi hayatınızdan bahsetmişsiniz aslına bakarsınız ama biraz değerli izleyenlerimize de bilgi vermek istiyorum.
Kendi yaşadıklarımı, etrafımı da gözlemleyerek insanlara aktarmak istedim. E, kapalı bir hayat yaşıyordum. Bu hayatımdan sıyrılarak yaşadığım zorlukları da insanlar biraz görsün istedim.
Daha sonraki projeleriniz neler? E, ne gibi hedefler koyuyorsunuz kendinize?
Ben aslında şu anda kitabımı yayınlayarak, e, çok fazla hayallerime kavuştuğumu düşünüyorum. Ama aynı zamanda dünyanın içine girdiğim için tekrar yazma aşkıyla dolu hissediyorum kendimi de. Şu anda bir çalışmam daha var. Kısa süre içerisinde onu da tamamlamayı planlıyorum.
Ne gibi bir e, çalışma? Söyleye bahsedebiliyor muyuz bunlardan?
Tabii ki bir bu yazdığım kitabın bir dramatik aşk hikayesi ama bu sefer yazdığım kitapta daha çok böyle romantik ve mutlu sonla biten bir hikaye yazmak istiyorum.
Uğur Bey, aslına bakarsanız e, röportajın öncesinde biz sizinle sohbet etme fırsatı bulduk. E, çok da güzel bir şey yapıyorsunuz. E, bu yaptığınız şeyi acaba seyir-, seyircilerimize de paylaşabilir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle paylaşabilirim. Ben kitabımın bütün gelirlerini lösemili çocuklara bağışlamaya karar verdim. Yani satılabilen, sadece insanlar okurken hem keyif alacaklar hem de ulvi bir amaca hizmet ettiklerini de bilsinler istiyorum.
Çok güzel bir düşünce yoluyla çıkmışsınız. Peki ikinci kitap içerisinde de bu proje geçerli olacak mı?
E, bu ilk kitabımla ikinci kitabımı birbirinden ayırıyorum ben. İlkini lösemili çocuklar diye hedefledim. İkincisini de S M A hastalarına bağışlamak istiyorum.
Röportajımızın sonuna doğru geliyoruz artık yavaş yavaş. Değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Bence insanlar en dibe batsalar da, en üstte, zirvede de hissetseler bir amaçları olduğunu muhakkak, bir amaçları olması gerektiğini unutmasınlar. Atacakları her adım onlar için başarıdır. Bunu bilerek hareket etmeleri yeterli olur diye düşünüyorum.
Evet değerli izleyenler, Uğur Bey'in yaşamını siz de merak ediyorsanız kitabı alabilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.